Merhabalar, bu video eğitimde MAXQDA'de aynı anda birden fazla belge görüntülemeyi ve üzerinde çalışmayı göreceğiz. Bu video eğitimde göreceğimiz özellikler temel seviyede olmasına rağmen kullanımı işlerimizi kolaylaştıracak ve bize zaman kazandıracaktır. Öncelikle açık olan proje dosyası üzerinden pencerelerimizi tanıyalım. MAXQDA arayüzünde kullanıcı dostu olan 4 pencere yer almaktadır. Bunlar belgelerimizin listelendiği belge sistemi penceresi, herhangi bir belgeyi çift tıkladığımızda içini görüntüleyebileceğimiz belge tarayıcısı penceresi, kodlarımızı oluşturup yönetebileceğimiz kod sistemi penceresi ve son olarak kodlu bölümleri filtreleyerek inceleyebileceğimiz geri çağrılan bölümler penceresi. Bu pencerelerin boyutlarıyla istediğiniz gibi oynayabilir, kullanım ihtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz. Kullanmadığınız pencereleri daha geniş ekran sağlaması için kapatabilirsiniz. Tekrar ihtiyaç duyduğunuzda giriş sayfası altında yer alan düğmelerle bu pencereleri geri getirebilirsiniz. Burada yer alan düzen görünümü seçeneği ile pencerelerinizin konumlarını değiştirebilirsiniz. Şimdi geri çağrılan bölümler penceresini kapatarak belge tarayıcısını daha büyük görelim. Özellikle büyük bir monitör veya çift monitör kullanıyorsanız çoklu belge tarayıcılarıyla aynı anda birden fazla belgeyi görüntülemek işinize yarayabilir. Bunun için belge tarayıcısında yer alan bir diğer belgeye sağ tuşla tıklıyorum. Buradan belgeyi ikinci belge tarayıcısında aç seçeneğini seçiyorum. Bu şekilde ikinci belgemiz farklı bir tarayıcıda açılmış oldu. Aynı şekilde bir odak grup görüşmesine de sağ tuşla tıklıyorum ve belgeyi ikinci belge tarayıcısında aç seçeneğini seçiyorum. Bir diğer belge tarayıcısında da odak grup görüşmesi açılmış oldu. Şimdi belge sisteminde yer alan bir videoya sağ tuşla tıklıyorum ve belgeyi ikinci tarayıcıda aç diyorum. Eğer videoda bir transkripsiyon varsa ikinci belge tarayıcısında açılacaktır. Videoda bir transkripsiyon olmadığı için tekrar sağ tuşla tıklayıp video dosyasını aç diyorum. Ve bir multimedya tarayıcısı olarak ayrı bir pencerede açılmış oldu. Yine bir PDF belgesine sağ tuşla tıklıyorum ve ikinci tarayıcıda aç diyorum. PDF belgemiz de ikinci tarayıcıda açılmış oldu. Yine bir tablo verisine sağ tuşla tıklıyorum. İkinci tarayıcıda açıyorum.
Tablo verimiz de ikinci tarayıcıda açılmış oldu. Son olarak bir fotoğrafa da sağ tuşla tıklayarak ikinci belge tarayıcısında aç diyorum ve fotoğraf verimiz de farklı bir pencerede açılmış oldu. Görüldüğü gibi bir odak grup verisini, video dosyasını, Excel tablosunu, bir PDF'i ve bir fotoğrafı farklı belge tarayıcılarında açmış olduk. Bu farklı belge tarayıcılarında da kodlamalarınızı yapmaya devam edebilirsiniz. Yine bu pencerelerin boyutlarıyla oynayabilir, ihtiyacınıza göre konumlandırabilirsiniz. Şimdi bu pencereleri kapatalım. Bunun yanı sıra mevcut belge tarayıcısını da pencere olarak açabilirsiniz. Hemen burada yer alan pencereyi aç düğmesine tıklıyorum. Görüldüğü gibi mevcut belge tarayıcısı da bir pencere haline getirildi. Bundan sonra gerekirse kod sistemini ve belge sistemini biraz küçültebiliriz. Tekrar bu düğmeye tıkladığınızda varsayılan haline dönecektir. Bunun dışında herhangi bir belgeye sağ tuşla tıklayarak belgeyi yeni sekmede aç seçeneğiyle belgelerimizi sekmeler halinde kullanabiliriz. Tıpkı bir tarayıcıda olduğu gibi sekmeler arasında kolayca geçişler yapabiliriz. İstediğimiz sekmeyi buradan kapatabiliriz. İstersek sekmeler halinde kullanımı sürekli hale getirebiliriz. Bunun için belge sisteminde yer alan ayarlar düğmesine tıklıyorum. Sonra belgeleri sekmelerde aç seçeneğini işaretliyorum. Daha sonra tamama basıyorum. Bundan sonra açacağım her belge yeni sekme olarak belge tarayıcısı penceresine gelecektir. Bugünkü video eğitimde MAXQDA arayüzünde yer alan pencerelere genel bir bakış sağlayıp pencereleri ihtiyacımıza göre düzenlemeyi, belge sisteminde yer alan belgelerimizi ikinci bir tarayıcıda açarak aynı anda inceleme ve kodlama özelliğini ve son olarak da belgeleri sekmeler halinde görüntülemeyi görmüş olduk. Bir sonraki video eğitimde görüşmek üzere, hoşça kalın.